Rafa coştu, Kartal uçtu. Siyah beyazlı ekip erteleme maçında sezonun en pozitif futbolunu sergilerken Portekizli Yıldız hat-trick yaparak galibiyetin baş mimarı oldu. Diğer gol Tammy Abraham'dan geldi. Bu sezon ilk kez ağlarında top görmeyen Beşiktaş aynı zamanda dış sahada ilk kez kazandı. Abraham otuz sekiz günlük suskunluğunu bozdu. Bu maç belki zamanında oynansa çok daha farklı bir akış olur.
Başka, tabii tabii bambaşka.
Yani tabii ki hani bu işler öngörülemez ama
Zaten Sergen Yalçın da aynı şeyi söylüyor. Sergen Yalçın da benzeri şey söylüyor. Zamanında oynasa belki hoca değişikliğine gidilmeyecekti. Kimse bilemez yani. Bak şimdi öyle düşün yani.
evet. Eksiği yok Rafa'sı var demiş Milliyet gazetesi. Göztepe yenilgisiyle sarsılan Beşiktaş tam on eksikle çıktığı ilk haftanın erteleme randevusunda sekiz eksikli rakibi Kayserispor'u farklı mağlup ederek kendine gelirken Rafa Silva yıldızlaştı. Portekiz oyuncu hat-trick yaparak üzerindeki kara bulutları dağıttı. Kartal'ın diğer sayısına Abraham imza attı. sekiz eksik, eksikli ifadesi olmasaydı eleştirecektim çok ama ikisindeki eksikleri de söylemişler.
Evet, ikisi de. Onlarda da çok
Son manşetimizde bu Rafa Silva'nın şov gecesi demiş Hürriyet. Beşiktaş şok Göztepe yenilgisini Kayseri'de farklı skorla kazanarak unutturdu. Cem abi ne dersin? Beşiktaş e, nasıl diyeyim o kara bulutları dağıttı mı?
yok, dağıtmadı. Öyle bir oyun yok ya. Bence Sergen Yalçın da memnun değildir. Şimdi İbrahim Kemal Menderes gönderdi. Bir istatistik. Dedi ki Rafa Silva geldiğinden beri katkı yaptığı gollerin profili yüzde altmış beş geçişler.
Hı hı.
Kapalı savunmaya gol katkısı yüzde yirmi. Hani burada arkadaşlar yazıyor. Rafa Silva bu ligin çok üzerinde. Ya bu lig Beşiktaş gibi takımlara karşı kapalı oynayan takım sayısının çok oldu. Yani büyük harcamalı takımlara diyelim. Beşiktaş derken hani büyüklüğünü anlatmak için söylemiyorum. Çok para harcayanlara karşı kapalı e, savunmaların oynadığı ligde Rafa Silva zannedildiği kadar çözüm üreten bir oyuncu değilmiş. Şimdi bu maçta da aslında bakın, Sebastian Szymanski golüyle Rafa Silva'nın attığı gol hani ise öyle denir. Karbon kopyası <laughs> aynı. Aynı ya, olacak iş değil. Bak Kayseri de unuttu yayın üzerini.
Evet.
Kornerden geldi. Top sekti Szymanski'ye, oraya indi. Burada da kornerden geldi, sekti şeyin üzerinde Rafa Silva bomboş pozisyonda gol attı. Şimdi bir takım o kadar gole kolay gol yerse Atakan Küden de az önce diyor ki ya şey Mauro Icardi diyor çok antrenman yapmadan gol kralı oldu. Ya işte onu anlatıyorum ya yıllardır. Mauro Icardi büyük bir futbolcu olarak, yani sadece antrenman yapması gerekmiyor. Bazı futbolcular yetenekleriyle ayrışıyorlar. Ancak yaptıklarında zaten Barcelona, Real Madrid, Manchester City, Chelsea filan oluyorlar. Mauro Icardi'nin antrenman yapmadan gol kralı olduğu yerde dün akşamki işleri bir görün bakalım. Antrenman yapmamanın bir takımı, bir oyuncuyu ne hale getirdiğini. Rafa Silva'nın bir üçüncü golü var.
Görmüşsündür özetlerde. Rafa Silva iki golü de aynı attı. Yani kendi sahasından kendisine gönderilen topu aldı, fırladı. Kimse yok.
Gitti.
Kimse yok. Bak iki gol dedi.
Geniş, bayağı geniş alan.
Bak kimse yok. Yetişemediler. İlkisinde ki çok hızlı da koşmuyor. Hani öyle büyük bir sprinter de değil.
Değil canım.
Düşün yani.
Hızlı bir oyuncu, o kadar.
Hızlı ama süper hız değil yani.
Hızlı değil.
Aldı götürdü, ilk golü yaptı. Şimdi bu golden bir tane daha yememeyi düşünürsün değil mi? İkinciyi de aldı. Götürdü. Çaprazdan geldi. Kaleci Bilal çıktı. Baktı ki çıkıyor, sağı kapatacak. Yani solu kapatacak.
Hı hı.
Ters tarafa doğru açtı. Onunla birlikte koşan Dorukhan Toköz. Eski Beşiktaşlı, eski Trabzonlu milli takım oyuncusu. Ne beklersin? Yukarıya doğru Rafa Silva gidince kaleye girsin de hani çizgiden top çıkarma işi de var yani futbol. Yani en azından bedeninde onun olması lazım. Dorukhan Toköz böyle döndü. Kaleci de şaşırdı. Geri bir döndü yani bu golün atıldığına bile bakmıyor. Böyle bakıyor bak, elleri açık. İzleyin bak görüntüyü. Şimdi böylesi tutumun olduğu bir yerde öbür takımın davranışını övmek yerine o takıma o rahatlığı sağlayan diğer takımın e, cılızlığını, zayıflığını, savunma güçsüzlüğünü anlatmak gerekiyor. Yani dolayısıyla Mauro Icardi'nin attığı goller, Mauro Icardi becerisi olduğu kadar ondan biraz daha fazla ülkedeki savunma yapamayış işleri. Buraya her gelenin savunma yapmaya çalışmasının nedeni büyük ihtimalle antrenmanlarda bunları görüyorlar. Fırlayıp fırlayıp bir yere baskıya giden stoperleri görüyorlar. Ya dur çocuğum diyor. Bak dün Hasan Şaş'ın ya
Cem abi direkt böyle ortadan sorayım. Rafa Silva'nın otuz iki yaşında ilk hat-trick'ini yapması ne anlar?
işte burayı anlatır. Mauro Icardi'nin gol kralı olması otuz iki yaşında burayı bize anlatır. Bizim bu savunmaları anlatır. Ne diyordu Hasan Şaş dün? Ya Okan bu hocayla konuştuk diyor. Ya biraz daha hani temkin savunma oyunu, denge oyunu oynamak gerekir mi? E, anlatıyorum ama dinlemiyorlar ki beni diyormuş Okan Buruk. Kendi bak şampiyon Galatasaray oyuncularına geçmiyor o söz. Okan Buruk söylemiş. Hasan Şaş'ın referansıyla anlatıyorum. Benim duyduğum bir şey değil. Dün gazetede var, televizyonda söylemiştir ya da YouTube'da bilmiyorum. Şimdi bunu böyle düşünür isek konuyu anlarız. İki maç sonra bambaşka bir şey oluyor. Bundan olmaza dönüyor. Yani Tedesco Fenerbahçe, Mourinho Fenerbahçe. Bizde şampiyon olamayan herkesin diğerlerinin tamamının bir şey bilmediği varsayılıyor. Şimdi maçı izledim ben. Yazarım ya. Ya bak uzun süre ya ne oluyor burada dedim yani. Şey gibi geldi bana. Ee, bir maç izlemiştik geçen yüzde yetmişe Fenerbahçe maçıydı değil mi? Fenerbahçe Kasımpaşa maçı mıydı? yüzde yetmişe otuz mu bitti o maçta beraber?
Evet.
Ya hiç ben böyle ya da milli maç mıydı hatırlamıyorum. Ya hiç öbür takımın elinde yüzde yetmiş oranında topun olduğu varsayımını güdem. Ya ne oluyor, nasılmış bu istatistikler, nasıl çıktı dedim. Burada da öyle. Maç yüzde elli yüzde elli.
Top iki takımın ayağında da bak eşit oranda durmuş. Sadece Beşiktaş biraz daha fazla pas yapmış. Yani süre olarak eşit olan, o topa eşit hükümde olan bir takım arasında bu kadar belirgin bir fark olup bir de az önce altını çizdiğin gibi Rafa Silva'nın efendim ilk ettriği olursa o bir durum.
Tarihindeki ilk hat-trick'i.
Ama daha büyük durum bence şurada.
Cem abi, Mustafa Aşı yok yok Mustafa Aşimer diyor ki e, Acimer e, soy ismin biraz ilginç, ne demek merak ettim yazarsan.
Bitiriyor muyuz?
En iyi analizci adam yenerken bile sallıyor demiş. Kayan Yüksel, Beşiktaş'ı över misiniz Cem Bey? Kayseri'yi oynamış gibi anlat ama çok ihtiyacımız var duymaya.
Yok, Kayseri iyi oynamadı diyorum ya.
Beşiktaşlar Göztepe'den sonra mutsuz abi, biraz iyi şeyler duymak istiyorlar.
Tamam. Bak bir konuyu anlamanız için size yardımcı olayım. Ben söylemiyorum bunu. Yani maç sonunda söylediği için gazeteye geçen, internette düşen metini söylüyor. Beşiktaş forması ile ilk kez A takımda görev alan devrim içinde değerlendirmede bulunan Sergen Yalçın, genç oyuncumuzu tebrik ediyorum. Kolay değil. Maçtan önce de söyledim. Nasıl biliyorsan öyle oyna dedim. Bak herkes güldü yani buradan gülme sesleri geldi.
Bütün evet kameraman abilerimiz, kardeşlerimiz.
Böyle değildir muhtemelen. Yani muhtemelen şöyle demiştir. Şimdi bu, bu basitlikte anlatmamıştır.
Tabii canım.
Dedi ki bak bizim bir planımız var. Plan içinde rahat ol. Kendini nasıl hissediyorsan, çünkü çok denedi. Atlı geldi, verdi, vurmaya çalıştı, önden sekti falan. Ama bu böyle anlatılmaz. Hani o iletişim, the Anıl. Mesela ben senin yerinde olsam şey çalışırım. İletişim fakültesinde okuyorsan. E, spor e, iletişim dili çalışırım. Bak sana bir şey veriyorum, konu veriyorum. Buralara öner. Maç sonunda nasıl konuşulur? Maç önünde neler yazılır? Yazılı metine nasıl kalınır? Kulüp yönetiminin ifadele, dil ifadelendirmeleri nasıl olmalıdır üzerine çalış. Dolayısıyla biraz dil bilgisi, haliyle de düşünme, metodik olarak dil bilime de yakın işler yapmış olursun. Yani nasıl biliyorsan öyle oyna on sekiz yaşında çocuğa dememiştir herhalde diyorum ben yani. Denilemez çünkü.
Hele Türkiye'de.
Hayır denilemez ki çocuğu disiplin etmek.
Aynen. Altyapıdan çocuklar öğrenmeden geliyor.
Bak biz programa, niye programda onu yaptım? Bu örneği vermek için. Stajyer arkadaşımız şeyi takıyordu değil mi? Benim ses cihazım.
Evet.
Buradan kablo çıktı. Dedim ki bak böyle değil bak. Şu görünen kablo buradan görünüyor. Ya yapamadın dedim.
Yapamadın dedi direkt.
Bu görünüyor çünkü şöyle oluyordu yani. Aldım bunu içeri. Yapamadım. Bak bu böyle değil dedim. Buradan hemen ya çocuk genç işte şudur budur filan. Hani o anlıyor. Bizim dilde güzel ifadeler de var. Babacanlık diye bir şey var yani. Yani onu kızmıyoruz yani. Sonra bunu takarken bak dedim tık diye oturdum. Gösterdim ikinize de yani.
Evet.
Esas onun şefine ve Ahmet bak dedim oluyor. Yani böyle serbest bırakılır işler değiller.
Tabii korku yaratmamız, yani korku derken baskıda olmalı. Herkes o e, çok rahat alanda olamaz.
Yani yönlendirme diyelim biz buna. Baskı demeyelim. Çocuğu yönlendirme. Öyle yok biz çok demokratız. Çocuğu bıraktık. Tabletle oynasın, kitap okumasın. Okumuyor bizimki.
Asabım bozuluyor yani. Babasıyım ya. Yeğenim okumuyor.
Okuma alışkanlığı katın.
Üniversite mezunu okumuyor. Ev kitap dolu ya, bir merak eder insan ya bunu, bunun kapağında ne var? Bunun kapağını bırak içini. Kapağını kim çizmiş diye bakarsın. Grafikerler kitap kapaklarına bakın. Ha diyeceksiniz ki kitap mı basılıyor? Bir de sizin böyle güzel yanlarınız var. Yani diyorsunuz ki kitap mı basılıyor? Kitap mı okunuyor? Tablet var ya, değil. Kitap sadece içindekiyle ilgili değil. Kapağıyla, cildiyle, tasarımıyla, yani mizampajıyla, her şeyle bir estetik unsur olarak e, zuhur ediyor. Şimdi konuya böyle bakarsan maça da böyle bak. Beni biraz öv. Ne yapacaksın ben övsem ya? Yani Beşiktaş'ı övsem ne olur?
Abi iyi şeyler duymak istiyor senden.
İki maç sonra kaybedince yine Sergen Yalçın'a sahip çıkacak olan budur. Siz olmuyor dediniz. Bakın şampiyonluk sonrasında Beşiktaşlar olmuyor derken ben dedim ki durun, böyle bir şey değil bu konu. Ondan sonra zaten dikiş tutmadı gitti Beşiktaş. Sürekli hoca değiştirdi, başkan değiştirdi, yönetim değiştirdi. Dolayısıyla e, İbrahim Kemal Menderes'in Rafa Silva için geçiş oyunu takımı mıdır Beşiktaş? Hatırlayın şey dedi e, e, Samet Aybaba. O zaman futbol aklı diye bir tanım vardı ya Beşiktaş'ın.
Hı hı.
Beşiktaş şey oynamaz, kontratak oynamaz dedi. Aslında geçiş oyunu oynuyormuş. Rafa Silva'yı gösterişli kılan şey, ona gol attıran şey geçiş oyunuymuş.
Geçiş oyunuymuş.
Yani sağlam savunmanın içinde topu kaptığın anda o Sebastian Szymanski'nin programın başında örnek verdiğim o kararı verememek. Sebastian Szymanski o kararı verse oyun bambaşka bir yere gidecek, öngörülemez. Dolayısıyla Rafa Silva'yı da yıldız oyuncu demeden önce takımın nasıl oynaması konusunda biraz daha kafa yormak gerekiyor.
Peki Devrim sende bir heyecan yarattı mı abi? İyi bir performans.
Evet tabii canım, her genç yani şeyden, performanstan öte niyeti, gayreti, e, ona cesaret demek istemem ama hani o davranışta kendisini ifade etmek kaygısı, bir çalım atayım, bir pas atayım, kafasını kaldırarak oynaması. Ama dün Mehmet Ayan'la telefonda konuşuyoruz sık sık. Abi dedi bak dördüncü kere oldu dedi. Beşinci kere oldu dedi. Her topu atamadığında ya da e, yanlış yaptığında elini kafasına götürdü dedi. Aa, hakikaten takip etmeye başladım ben de, öyle dedi. Dedi büyük bir baskı altında hissediyor kendisini dedi. Atamıyor eli böyle, atamıyor eli böyle. Hemen biri görüp müdahale edecek bak.
Aziz Yıldırım'dan Arda Güler'e uyarıydı. Sayın Başkan o dönem bana söylemişti, iletmemi söylemişti. Ben de iletmiştim. Ee, hata yaptığında, gol kaçırdığında elini yüz bak elini yüzlerine alıyor dedi.
Bak bak aynı şeyler. Gençlerdeki bak, gençlerin baskı altında olması.
Aziz Başkan demişti ki şey Onu yapmasın.
Rahat olsun.
Hani yıldız futbolcular, büyük futbolcular bu tarz hareketler yapmaz. Atıyorum Zidane gol kaçırdı mı hiç gördünüz mü böyle derdi. Hani o güvenir kendine, bir sonrakinde yapacağını bilir.
Tekrar deneme ihtimalin çünkü gidiyor.
Evet.
Baskıyı üzerinden atıyorsun.
O yüzden yani tabii kolay kolay Aziz Yıldırım da olunmuyor tabii hani.
Mehmet'in söylediği şimdi bak daha kafamıza oturuyor. Bak örneklere bak ama büyük ihtimalle ona benzer bir şeyi başka bir yerde duymuştur.
<laughs> Evet.
Takip etmiş. Bir abi üç gördüm dedi. Ha şimdi bir daha yap dedi. Aynı anda izliyoruz ya. Dört oldu.
O zaman buradan
Bak bir daha yapacak dedi. Beş oldu. Her top kaçırdığında eli kafası, ellerini böyle başını ellerinin arasına alıyor.
elbet birileri bunu devrime iletir.
Hemen görecekler, düzeltecekler.
Evet, devrim e, kardeşim yolun bahtın açık olsun ama e, hatalardan olmayan pastan sonra elini başının arasına alma. Yetenekli bir kardeşimizsin. İnşallah bir sonraki pasta onu zaten telafisini olmazsa bir sonraki maçta yaparsın diyelim.
Butay Karapınar bir şeyim vardı, bir arkadaşım vardı Yücel. Yücel Göktürk çok iyi top oynardı. O derdi ki Selçuk Yula'yla oynuyordu. Ankara'da oynarmış gençliğinde aynı takımda. Sol ayağımı elim gibi kullanırım diyorsun. Sen şimdi topu ayağın değmişim diyor. Sağ ayağımı elim gibi kullanırım. Adrese teslim atarım. Oynasaydım şahane bir altı numara olurdum bence. Çünkü diğerlerini yapamazdım. Ama öyle de kolay kolay topu da kimseye vermezdim. Bir kere takımın en koşanıydım. Gençliğimde de öyleydi. Çok oynamışlığımız vardı.
Arkadaşlar bir de Allah aşkına
Samsun Stadyumunda, yıkılan stadyumunda iki kere büyük sahada, büyük kalabalığın önünde amatör maça çıkmışlığım da var. Değdi yani ayağımız topa.
e, yok konu bu konu bu olamaz yani Allah aşkına.
Büyük futbolcu değilim ama. <laughs> Ya eğleniyoruz ya. O da benimle eğlensin.
Hayır hayır futbolcu, eski futbolcuları yorumlarını takip ediyoruz.
Bırak olacak.
Hani bu iş böyle bir şey değil.
Bir şey değil, değil.
Futboldan anlamak denilen şey futbol oynama. Tabii ki futbol oynayanların özel bir alanı, özel bildiği şeyler tabii ki var, hissedebilir.
Duydukları, dinledikleri, biriktirdikleri var.
Yani muhakkak var da yani bu iş böyle bir şey değil arkadaşlar.
Ama şimdi Konya maçı için Hasan Şaş'ın bu Liverpool maçının provasıdır anlamına gelen ifadeleri benim için İzlanda bizim kalemize topu üç kere getiremez, eliyle bile getiremez dediği ta o N T V'deki programı çağrıştırmıştı o anda bana. Böyle bir şey değil, hayat değişiyor, tanımlar değişiyor, her şey değişiyor. Bir şeyi bilmek için onu yapmak gerekmiyor.
İzleyerek de öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim bir tane arkadaşlar var, genç arkadaşlar. Ee, yanlış anlamasınlar ama sağlıklı bir birey değillermiş gibi sürekli her maçı izliyorlar mesela. Şimdi o çocuğun bir şeyler öğrenmeme ihtimali var mı? O çocuğun bu konuda bilgi sahibi olmama ihtimali var mı?
Tabii canım.
O yüzden bu kalıplara çok takılmayın. Bu sınırlamalara çok girmeyin, takılmayın.
Bizim Ali anlatmış herhalde, Ali Ece Devrim Şahin'in şeyini, bir hani profilini. Bir bakayım ne anlatmış acaba? Bir güzel güzel şeyler anlatmış.
Ben de bir hikaye duydum, araştırıyoruz. Ee, doğruysa kardeşimi on kat daha fazla destekleriz.
Adı bile başka yani çocuğumuzun.
Ee, yok şey, zor bir hayat anlamında.
Yok ya, çocuk oynamasa da desteklersin. Evet öyleymiş anladığımız kadarıyla.
Evet, e, inşallah başarılı olur kardeşimiz.
Hadi bakalım öyle devam etsin yani. Mesela bu da Sergen Yalçın gibi.
Aynen öyle. Yolu bahtı açık olsun.
Mesela ben şimdi Sergen Yalçın'ın devrimi görünce Cengiz Ünder yıldızlığı anlatısı vardı ya, o televizyon anlatsıydı. Ben mesela ona hiç takılmadım.
Hı hı.
Esas şey burada.
Evet.
Hikaye.
Büyük fırsat, büyük yani teknik direktör ve oyuncu fırsatı tam da burada. Bir de Beşiktaş bu hedeften düşmüş bir takım ya. Nihat Kahveci de böyleydi. Nihat Kahveci de o takımın yani belli böyle hani adam olacak çocuk denen oyuncusuydu. Zaten Toşak aldı hemen, Toşak'tı sanıyorum götürdü. Çok hatırlamıyorum. Schuster mi Toşak mı? Ben de yoktur öyle ayrıntılar. Ee, bu mesela bir maç değil ama o elleri ellerden kafayı kurtardığında daha düşünen, daha kendisini oyuna vermiş, oyunu izleyerek, takımıyla yardımlaşarak onlardan da yüksek yardım alan bir çocuk olur ise, öyle oynamaya başlarsa birçok genç adayı kim vardı?
Evet.
Emirhan İlkan vardı Beşiktaş'ta. E, Dorukhan da keza öyle gelmişti. Semih Kılıçsoy. Gerçi Mustafa sakatlandı. Yani Hekimoğlu.
Hekimoğlu.
Yani bunlardan bunların önüne geçme ihtimali var gibi görünüyor. Ona bu maç karar vermez. Çünkü bu maç bir oyuncuyu e, ölçebileceğimiz bir maç değildi Beşiktaşlı arkadaşlar. Tamam, bu bir, iyi bir başlangıç gibi görünüyor ama bu maçtaki Kayseri davranışı e, şeyi vermez. Yani bize ölçü olmamalı.